Vakıf Gayrımenkul Yatırım Ortaklığı. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları değerlemelerden bu senede kar yazacaklar arkadaşlar. Biliyorsunuz enflasyon yüksek ve son 2 senedir özellikle bu senede gayrimenkuller epey arttı. Bu sene de yeniden değerleme yapacak bu firmalar ve kar yazacaklar. Bu gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketlerinden inşaat yapanlar, yani gayrimenkul üretip satanlar için gelecek muğlak durumda. Çünkü faizin yükselmesiyle birlikte kredi kullanılması çok zorlaştı. Artık çoğu insan faize bu kullandığı krediyle ev almak bir hayal oldu. İnsanlar artık ev alamıyorlar mevcut maaşlarıyla. Bu sebeple inşaat üretip satanlar ürünlerini rahatlıkla satamayacaklar. Neredeyse son 2 senedir krediyle ev alıp yatırımlarını bu şekilde yönlendirmek isteyenler yüksek faize eziliyorlar. Bununla birlikte gayrimenkul yatırım ortaklıkları yatırımlarına bakıldığında bunlar sadece yap, üret türü yatırımlar değil. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları sahibi oldukları taşınmazları yönetiyorlar, kiraya veriyorlar. Liranın değer yitirdiği, enflasyonun çok yüksek olduğu ortamda maliyetler de geri gelmiyorken mevcut varlıklarının değerlemesiyle çok yüksek karlar yazıyorlar. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları bu sebeple belirli bir kar ile yaşamaya devam edecekler. Vakıf Gayrımenkul Yatırım Ortaklığı'nın 9 aylık dönemde 700 milyon lira karı vardı. Son çeyrekte de firma yıl sonu değerlendirme yapacaktır. Bu kar 1,5 milyara kadar gider. Eğer tahminimiz bu şekilde olursa hisse başına 0,7 kuruş kadar bir temettü ortaya çıkar. Bu firma bu şartlarda 3 FK gibi fiyatlanır. Bu da firmayı sektörüne göre ucuz gayrimenkul şirketi haline getirir. Bu hisse senedinin yükselmemesinin temel sebebi genel gayrimenkul yatırım ortaklığı temasının olumsuz olmasıdır. Ülkemizde de tüm dünyada olduğu gibi gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketlerinin değeri muhakkak yükselecektir. Bu firmaların değerleri artacaktır. Firmanın 1.66-67 bir desteği var. 1.6 altındaki, yani 1.6 lira altındaki her fiyat bence bu şirketi almak için bir fırsattır 2024 için.